Merhaba, benim adım Alsel. Bu videoyu işinin ustası Gülşen Fidan'a minnettarlık göstermek için bırakmak istiyorum. Ona başvurdum, yalnız hissediyordum, İlişkilerde istediklerim gerçekleşmiyordu. Bu yüzden yardım aramak zorunda kaldım. Sorunu anlamıyordum, nereye bakacağımı, ne üzerinde çalışacağımı, neden bu şekilde olduğunu. Gülşen Fidan'dan terapi kursu aldım. Bizim de çok duygusal derin seanslarımız vardı. Seanslarda birçok negatif şey ortaya çıktı. Suçluluk, yalnızlık hissi ve daha fazlası ortaya çıktı. Programın özü oldukça ağırdı. Her şey çok zordu. Ailede ölümler ve hastalıklar gibi sorunlar vardı ve bundan sonra işler böyle gelişti. Bu programlarda yaşıyordum. Nereden geldiğini, nasıl olduğunu, neden olduğunu anlamadan seanslarda her şeyi anladım. Ne olduğunu, neden böyle gittiğini, neden böyle yaşadığımı tam olarak anlamış oldum. En önemlisi her şeyi kaybettik. Bundan kurtuldum ve orada annemden, babamdan, dişiliğimden sevgi aldım. Bu benim için çok değerliydi. Hafiflik bu programı kolaylıkla değiştirdik ve her şeyin kolay olduğuna inanıyoruz. Ve çok kaynaklı hissediyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Beni engelleyen her şeyden kurtuldum. Her şey Gülşen Fidan sayesinde. Benzer sorunları olanlar varsa ona başvurun, yardımcı olacaktır. Çok teşekkür ederim.